Yeni Renault Duster. Sizin için itinayla kirlettik. Bırak geride kalsın sloganıyla Renault bir kampanya başlattı. Herkes kendi lansmanını istediği yerde yapabiliyor. Aracı bir çekiciyle Ankara'ya, benim bulunduğum noktaya gönderdiler. Teslim aldım. Biraz kirlettik. Uzun yolumuzu da tamamladık. Şimdi size detaylarıyla anlatabilirim. Öncelikle tasarımını çok sevdim. Renault Duster, bu kelime ikilisine alışın. Renault ve Duster. Bundan sonra Renault markasıyla Duster göreceksiniz ve e, bu versiyon değil, yani E-Tech Full Hybrid versiyonu değil de Eco G versiyonu Türkiye'de üretilecek. Bizim denediğimiz ise E-Tech Full Hybrid. Şimdi buna odaklanalım. Tasarımının özellikle şu hatlara dikkat edin. Kaputun üzerindeki girintiler, çıkıntılar çok hoş gözüküyor. Acayip kaslı. Bunda çok hoşuma giden bir şeyler var ama tam olarak anlayamadım. Beraber keşfedelim. Tasarımı dışarıdan ve içeri bindiğinizde de birbirini tamamlayan çizgiler, çok sert hatlar keyif veriyor ve tekrar tekrar arabayı kullanmak istiyorum. Öyle bir hissiyata kavuştum. Elbette gelişmesini istediğim noktalar da var. Bunlardan da bahsedeceğiz. Uzun bir Renault yazısını burada görüyoruz. Kaslı hatlar. Şuradaki Y formlar tabi biraz çamurlu farlardan belli olmasa da L E D ışıklandırmalar. Bu Y formunu yanlarda, arka stop lambalarında ve arabanın içerisinde tekrar tekrar size söyleyeceğim. Her yerde karşımıza çıkacak. Şuralar plastik. Yan taraflar plastik. Bunlar geri dönüştürülmüş malzemelerden yapılmış ve çizilmeye karşı da dayanıklı olduğu söyleniyor. Jantlar on sekiz inç alaşımlı yarı elmas jantlar. Bu opsiyon. Farklı seçenekler de var. Burada yine plastik bölümler ve Duster yazısını görüyoruz. Bu arada anahtar ben yaklaşınca açılıyor. Sedir yeşili bir rengi var arabanın ve ben de ona uyumlu bir şekilde gömleğimi yeşil seçmeye çalıştım. En azından daha uzun anlatım yaparken. Şimdi arkaya doğru yine marşpiyerde plastik aksamlar, çamurlukların üzerinde plastik devam ediyor. Arkaya doğru gelin. Üst tarafa da şöyle seksen kiloya kadar taşıyabildiğiniz bölümler mevcut. Arkada büyük bir Renault amblemi, yine Duster yazısı. Bu bölümlerde plastik. Bagajı da açalım. Bu arada açmadan önce ön tarafta kaputtaki o girintili çıkıntılı kaslı yapının tamamlayıcısı da bu bölümde karşımıza çıkıyor. Çok estetik, çekici duruyor. Tasarımı gayet geçer not aldı. Kendiniz açıyorsunuz. Elektrikli değil. Şurada bir sürpriz yapmışlar. Hoşuma gitti. Yine bırak geride kalsın sloganıyla yola çıktıkları bu tanıtım kampanyasında diyelim. Şöyle de bir kamp malzemeleri göndermişler. Yataktan su matarasına, o sırada giyeceğiniz tişörtlere kadar bayağı bir malzeme var. Tabii benim işim yoğun olduğu için bunları kullanamadım ama kullanacağım bir gün daha arabayı almak isterim. Bakalım mümkün olursa. Epey bir malzeme var bu arada. Kamp gayet keyifli olabilir. Hamak da var. Neyse, şöyle büyük bir paket, bunu yerine koyalım. Bizim çantalarımız da burada. Şurası da tamamen kalkabiliyor. beş yüz yirmi litrelik bir hacmi size sağlıyor. Şurada da bölümler mevcut. Bagajı da kapatalım, devam edelim. Şurada biraz tozunu sileceğim çünkü epey bir tozladık ve çamurladık arabayı. E-Tech Hybrid yazıyor. Bu tarafa doğru da benzinli bir motor var. Yakıt dolumunu bu noktadan gerçekleştiriyorsunuz. Sürücü bölümüne geçmeden önce bir de arka koltuklara göz atalım. Siz buradan, ben diğer kapıdan. Burası benim sürüş pozisyonuma göre ayarlı. bir yetmiş beş boyum var. Bu haliyle hemen hemen on on beş santimlik bir diz mesafesini burada bulabiliyorum. Rahat mı? Rahat. Ortası çok yüksek değil. Hafif bir yükselti var. Dolayısıyla üçüncü bir kişi ortaya oturduğunda da rahat edebilir. Yani beş kişi çok rahat seyahat edebilir. Kafa üstü mesafesi de hemen hemen yine on santimler civarında. Burada bir tutma yeri var. Burada eşyalarınızı koyabildiğiniz bir bölüm. U-Clip adını verdikleri araç içerisinde sekiz tane nokta var. İşte onlardan biri de burada. beş tane bu alanda toplam, üç tane de bagaj tarafında. Burada bir ışık var. Bunu çıkartıp farklı noktalara da takabiliyorsunuz. Bunu bir bardaklık gibi düşünün. Hemen yerine takayım. Takmadan önce şurada iki tane Type-C girişi. Burada da belki ufak bir eşyanızı koyabileceğiniz bir boşluk. Evet, buranın alanına bakalım. Tavanda yine geri dönüştürülmüş bir malzeme var. Kumaş gibi, hafif sert. Ee, tabii geri dönüşüm odaklı düşündüğümüzde hoş. Ancak e, bir bakışta böyle hani premium hissedilen bir malzeme değil açıkçası. Dolayısıyla e, hani sizler de değerlendirin. Arka tarafta ışığımız da var. Böyle tavanı görseydik, böyle biraz daha aydınlık olsaydı çok daha ferah hissederdim. Ancak B S U V sınıfında bir araç için iç hacim gayet yeterli. Hatta şöyle diyeyim, yan yana iki tane farklı bir markanın B S U V aracını Duster'la yan yana koydum ve bu adeta onun abisi gibi duruyordu. Acaba dedim C S U mu? Ee, böyle bir düşünceye sevk ettirecek kadar hacmi ve dış yapısı da oldukça kaslı, büyük duruyor. Hadi sürüş pozisyonuna geçelim. Sürmeden önce son notlarım. Arka kapı kolunun konumuna dikkat ediniz. Ancak malzeme yine plastik ve geri dönüştürülmüş malzeme. Şurasını böyle yeterli bulmadım. Özellikle güç uyguladığınız için hani zamanla kırılmalar gerçekleşebilir hissiyatı verdi bana. Dolayısıyla buranın geliştirilmesi lazım. Bir de stop lambaları, şurada bir Renault yazısı yine silerek göstermiş olayım. Ve Y formunu burada yine stop lambalarında karşınıza böyle dikkat çekecek bir şekilde çıkarken görebiliyorsunuz. Hadi sürelim.
Yine Y formu şurada karşımıza çıkıyor. İç mekanda da birçok Y harfini yine görebileceğiz. Buyurun geçelim. Evet, yeni Renault Duster. Hatta yepyeni. Eski Duster'la neredeyse hiç alakası yok diyebileceğim. Bunu iç mekanda da fazlasıyla hissediyorsunuz. Tasarım çok hoşuma gitti. Güzel gözüküyor. Köşeli hatlar, Duster logosunun uygulandığı zeminler. Bu arada plastik yüzeyler, geri dönüştürülmüş malzemeler bu alanlarda da karşımıza çıkıyor. Koltuklar böyle, e, tüysüz alkantara gibi. Yazın, yani şu anda sıcak bir dönemdeyiz, otuz altı derece biraz terletiyor. Bunu söylemem lazım. Ama koltukların görünümü güzel. Burada sürücüye sunulan alanda erişimler rahat. Klima yeterince güçlü, hatta fazlasıyla soğutuyor diyebiliriz. Kablosuz bir şarj. Telefonumu koydum. Şu anda şarj oluyor. Saklama alanları, bardak koyabileceğiniz alanlar. Dirseğinizi koyduğunuz yer sabit, biraz yüksekte kalıyor diyebilirim. Şöyle açılıyor, derinlemesine geniş bir alan var. Sol tarafta sürücüye ve sağ tarafta yolcuya ayrılan alanlar biraz derinde kalmış. Kolay erişemiyorsunuz ve fazla geniş değil. Ben o alanların biraz daha geniş olmasını istiyorum. Çünkü sıkça kullanıyorum, özellikle uzun yolda. Şimdi ben neler yaşadım? Biraz o deneyimleri aktarayım. Çünkü uzun yolda, hatta kontrol ediyorum, altı yüz otuz kilometre yol yapmışım. Şehir içi de var. Çoğu şehirler arası yollarda diyebiliriz. Şimdi markanın sunduğu E-Tech full hibrit bir arabanın içerisindeyiz. Otomatik şanzımanlı dört ileri şanzımanı var. Ancak C V T gibi davranıyor. Bu arabanın platformu Clio ve Captur'un platformunun aynısı. Onun üzerine dizayn edilmiş ancak onların hepsinden çok daha büyük abileri gibi duruyor açıkçası. İçeriden de bakıldığında kaputun kaslı yapısı hala o hissiyatı, yüksek bir araba sürüyorsunuz hissiyatını vermeye devam ediyor. Markanın vaadi şu: dokuz yüz seksen kilometreye kadar menzil sunabiliyor bir depoyla. Benzinli bir motor var, bir nokta altı litrelik ve yüz kırk beş beygirlik bir arabadan bahsediyoruz. dokuz yüz seksen kilometreyi nasıl sağlıyorsunuz? Tabii ki elektriklinin de devreye girmesi özellikle şehir içindeyken oldukça tasarruf ettiriyor ve dokuz yüz seksenlere varabilirsiniz. Tahminim o yönde. Çünkü benim performans değerlerim altı yüz otuz beş kilometre yol gitmişim. Şu anda menzilim altmış kilometre gösteriyor ve bu yedi yüzün üzerine çıktığım anlamına geliyor. Uzun yol performanslı kullanım, bunların da dahil olduğu bir karma tüketimden bahsediyoruz. Hemen yakıt tüketimimi de söyleyeceğim. altı nokta iki litre. Markanın beş litre ortalama yakıt tüketimi vaadi var. Ben şehir içinde kullanırken seksen doksan kilometre aralarında dört nokta iki litreleri elde ettim. Şehirler arası yolda ise altı nokta sekiz litreleri elde ettim. Ortalamada da altı nokta ikiyi sağlamış vaziyetteyim. Dolayısıyla vaat edilen altı yüz seksen kilometrelik menzil sağlanabilir diye benim kullanım verilerimde de sonucu böyle gösteriyor diyebiliriz. Sürüşü konforlu. Tümsekleri çok fazla hissetmiyorsunuz ancak hissediyorsunuz.
Yani e, böyle bir tok ses geliyor ancak o sarsıntıyı elbette hissedebiliyorsunuz. Yani e, bunu söylemem gerekiyor. Yalıtım konusuna geleceğim. Üzerine çok çalışılmış. Eski Duster'a göre yalıtım iyileştirilmiş. Fakat içeri motor sesini ve yol sesini alıyor. Eğer bu konuya takıntılı olanlar varsa biraz rahatsız olabilir. Ancak bu sürekli gelmiyor. Yani karma bir kullanımda e, belki yüzde yetmiş oranında sessiz bir sürüşü sizlere sağlıyor. Şehir içi kullanımlarda gayet güzel. Şehirler arası yolda güç ihtiyacı olduğunda, ki bu veri altmış kilometreye kadar tamamen elektrikli gidebildiğinizi de söyledikleri bir teknik dokümanı da okudum. Dolayısıyla genel kullanımından memnunum ancak o sesin yüksek oranda gelmesi beni bir miktar rahatsız etti. Erişebildiğiniz alan ergonomisi gayet güzel. Sol taraftaki kontrollerde e-Save adında bir tuş var. Burada bataryayı koruma moduna alıyorsunuz. Yani elektrikli bir kullanım olmuyor. İhtiyacınız olduğunda kullanmak üzere tekrar basıyorsunuz. Eco modu aldığında da sizi daha ekonomik götürecek şekilde klimanın değerlerini, e, gaz tepkilerini ona göre ayarlıyor. En soldaki tuş da sürüş destek sistemlerinin tarafınıza göre uyarlanmasını ve devreye alınmasını da sağlayabiliyor. Sürüş destek sistemleri neler? on yedi taneye varan sürüş destek sistemi olduğunu söylüyorlar teknik dokümanlarda. Niye varan? Çünkü her biri burada yok. Mesela adaptif hız henüz sağlanmıyor ancak sağlanacak. Biz e, cruise kontrolü ve etraftaki üç yüz altmış kamera, tabela okuma, mesela hız tabelalarını okuyor ve sizi bu konuda uyarıyor. Radara yakalanma ihtimalinizi de dolayısıyla düşürüyor. Bu açılardan sevdim. Ön tarafla takip mesafesini de ayarlayabildiği özellikler gibi on yediye kadar özelliği sizlere sağlıyor. Mesela kör nokta uyarı sistemi de şu anda gözüme çarpanlardan bir tanesi. üç yüz altmış kamera. Bu arada kamera demişken çözünürlüğünün biraz daha yüksek olması ve kırılma oranı da çok yüksek. E, oraya bakarak bir e, park etme sırasında hani dengeniz bozulabiliyor. Tabii ki kameradan mesafenizi algılıyorsunuz ancak aynalardan en e, korumalı bir şekilde gitmeniz gerekiyor. üç yüz altmış kamera bazen de ihtiyaç olabiliyor elbette. Ben çok kullanmıyorum açıkçası. Şimdi şanzımana gelelim. Minicik bir vites kolu e-shifter adını veriyorlar. R, N, D ve bir de B harfini görüyoruz. B harfini aldığınızda siz ayağınızı gazdan çekince rejenerasyonla şarj etme özelliğini, yani biraz daha fazla frenliyor ve böylece şarj ediyor. O özelliği almadığınızda da daha akıcı bir şekilde ilerliyor. Yanında da P harfiyle tuşlu bir şekilde park pozisyonu alabiliyorsunuz. Bunun üzerinde, yani vites kolunun üzerinde bir ışıklandırma yok. Gece kullanımlarda biraz karanlık kaldı. Ancak ileri ve gerinin çok rahat seçilebilmesinden dolayı büyük bir dezavantaj değil ama bir hani görsele ihtiyacım oluşuyor karanlık bir ortamda, yani gece ışıksız bir yolda gidiyorsanız. Bu da iyileştirilmesi gereken noktalardan biri. Telefon tutacağı burada, e, üzerine hani bu çıkabiliyor buradan. Şöyle çevirebiliyorsunuz. Sağa sola da dönebiliyor. Ara sıra kullandım. Güzel. Fonksiyonları da iyi. Genel olarak keyifli bir araba. Duster'ın başarısı zaten dünya genelinde bilindiği için Renault Duster olarak artık ülkemizde satılıyor ve iyi bir satış rakamı yakalayacaklarını düşünüyorum.
Fiyatlar tabii ben söyleyeceğim, siz değerlendirin. Şu anda kullandığımız modelin liste fiyatı bir milyon beş yüz otuz bin lira. Üzerinde opsiyonlar ki bazıları bunda var, bir milyon altı yüzün üzerine çıkartıyor bu fiyatı. bir milyon altı yüzün üzerine çıkan fiyatıyla E-Tech Full Hybrid Renault Duster genel anlamda beğenimi kazandı. Şahsi yorumum olarak, e, fiyatını bir miktar yukarıda buluyorum. Malzeme kalitesi ortalamanın biraz üzerinde ve performansı da ortalamanın biraz üzerinde olarak şahsi notlarımı ileteyim. Ancak program içerisinde başta dediğim, arabayı sürmek keyifli, bir şekilde tekrar tekrar kullanmak istiyorum. Öyle bir hissiyat oluşturan arabayı tasarlamışlar ve ortaya çıkartmışlar. Renault Duster son olarak sizin de yorumlarınızı bekliyor. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Silemedim. <laughs>